Arkadaşlar hepinize selam. Ben Hakan. Size çok ilginç bir şey göstereceğim. Şu evi görüyor musunuz? Bu ev, şu yeşil evi. Bu evi ben yapmadım arkadaşlar. Bu evi bir başkası yaptı. Duyduğuma göre bu köyde beni taklit eden birisi varmış arkadaşlar. Sahte bir Hakan varmış burada. Bugünkü videoda sizinle beraber e, bu sahte Hakan'ın evine gireceğiz. Sırlarını öğreneceğiz ve neyin peşinde olduğunu da öğreneceğiz. Sen kimsin lan oğlum? Oğlum sen hayrola kardeşim. Şimdi niye beni taklit ediyorsun? Git köye kendin ol lan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi de içeri gireceğiz. Zaten kend, gerçekte de görmek isterim kendisini. On, ondan var ya çok pis intikam alacağım. Görecek o gün, görecek. Nükleer bombanın kodlarını nihayet tamamladım arkadaşlar. Yakın zamanda bu köy havaya uçacak arkadaşlar. Bu köydeki herkesi öldüreceğim. Herkesi. Köyün kralı ben olacağım. Ama ilk önce köylüleri elmas dağıtmalıyım arkadaşlar. Eğer köylüler benden şüphelenip polisi ararlarsa başım belaya girebilir. O yüzden o, o yüzden de arkadaşlar onların gözünde iyi birisi olarak gözükmem gerekiyor. Şöyle gidelim de elmas dağıtalım birazcık köylülere. Şu an yağmur yağıyor. İşte bu yüzden köylüler evlerin içinde olabilir. Aa, orada bir tane var. Ne var? Onun için şöyle bir üç tane falan ayarlayalım şurada. Hatta üç tane değil beş tane ayarladım. Bu arada yağmur da durdu. Hey köylü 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 köylü. Bak sana elmasım var. Gel gel sana elmas vereceğim. Teşekkür ederim Hakan. Çok teşekkür ederim. Önemli değil, ne demek, almayı unutma elmaslarını. Başka kime verebiliriz? Ha, şu köylüye vereyim. Gel bakalım köylü. Oha arkadaşlar baksanıza. Bildiğiniz ben. Aynı tıpatıp aynı arkadaşlar. Bir tek e, sanırım saçını boyamaktan korkuyor. Biliyorsunuz ki benim saçım bakın böyle yeşil. Sanırım yeşil. Ama olsun. Kendisini istediği kadar gizli tutsun. Yine de ben gerçekte ne yapmaya çalıştığını öğreneceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi gidelim şunun evine bakalım. Evet geldik. Şimdi ah, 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 kapısını kilitlemeyi unutmuş la. Şuna bak. Elimde aslında maymuncuk vardı. Neyse şöyle tutalım. Şimdi ee, bunun buralarda bir yerde bir gizli geçidi falan olmalı arkadaşlar. Gizli geçit aleti elimde. Şimdi bununla gizli geçitleri arayacağız. Sandık kilitli. Allah Allah. Bir yerlerde gizli geçit olması lazım. Aha öttü. Öttü burası. Vallahi billahi burası. Bakalım burada ne var. Aha açılıyor. Tamam girelim içeri. Tuzak muzak falan çıkmasın ha. Oo, vay canına, bizim için tuzak hazırlamış sahte Hakan. Hoppa. Oh, ana, az kalsın lava değecektim. Buraya atlasam mı? İçimde kötü bir his var. Bence bu tuzak olabilir.
Neyse hemen maymuncuğumuzu da deneyelim. Aa, aa, dur. O zaman bu basınç plakasını ben kırayım. Ah, tamam kırdım. Ah, güzel. Şöyle zıplayalım. Acaba ne yapabiliriz ya? Bu basınç plakasını da kıralım. Heh, tamam. Bari bu basınç plakası kalıyor. Haydi bismillah. Ay anam anam lan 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 lan. Uh, kurtuldum sonunda oradan be arkadaşlar. Zor tutundum he. Ama sonra da kurtuldum. Ulan pis sahte Hakan. Şuna bak, böyle fırlatıcılardan ok fırlatma özelliklerini de hazırlamış. Aa dur. Şuradan oklarını alayım. Basınç plakasını koyayım. Bakın tuzağa çalışmıyor işte. <laughs> Sen beni kandıracağını mı sandın lan sahte Hakan? Şuna bak, tuzaklarımı kopyalamış. Parkuru da. Ay lan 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 lan. Uh, kurtuldum sonunda be arkadaşlar. Girelim bakalım içeriye. Eh, lan oha, bu da ne? Köylü merhaba. He, Hakan lütfen bizi patlatma lütfen. Merak etmeyin merak etmeyin, ben gerçek Hakan'ım ya. Merak etmeyin siz. Vay, bizi kurtaracak mısın? Evet kurtaracağız kurtaracağız, merak etmeyin. Ne yapmaya çalışıyor ki? Patlatacak mı sizi? Evet doğru. Gerçekten mi? Evet öyle. Ah tamam. Bir şekilde bir şey bulmalıyız. Aha atıyor. Aha burada bir tane bir şey var arkadaşlar. Gerçekten burada bir şey. Bakalım. Bakalım. Oh, bu bir nükleer bomba. Nükleer bomba koymuş. Köyü patlatmayı hedefliyor herhalde. Senin gibi pis sahte Hakan. Oğlum var ya, seni mahvedeceğim ha. Oğlum böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim lan. Yemin ediyorum böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim. Şöyle kıralım arkadaşlar. Şuna bak ya, manyağa bakın ya, vallahi billahi. Adam çıldırmış yani yahu. Şuna bakın. Bir sürü nükleer bomba T N T'si yahu. Arkadaşlar bunların içine ışık taşı doldurduğunuz zaman tamamıyla o zaman çok fena patlıyor arkadaşlar. Bunlar çok fena patlarlar. Ama tabii ki de ben gerçek Hakan olarak senin böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim lan. Şöyle arkadaşlar, nükleer T N T yerine normal T N T koyalım. Şöyle hızlıca hızlıca koyalım ki o gelmeden hemen şu işimizi tamamlayalım. Ondan sonra sahte Hakan'ın gerçekte kim olduğunu öğrenebiliriz. İlk olarak şöyle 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 şöyle. Tamam. Tamam, onun normal T N T ile kapladık. Şimdi bunu şimdi şurayı kapatalım. Arkadaşlar şimdi öyle bir düzene kuracağım ki ki buraya adımını atar atmaz buradaki laboratuvar havaya uçacak. Ben de bu köylülerin hepsini o gelmeden kurtarmış olacağım arkadaşlar. İşte e, bunun için arkadaşlar Game Mode bir yani yaratıcı moduna geçmemiz gerekiyor. Şimdi yaratıcı modunda arkadaşlar ilk olarak arkadaşlar şuradan geliyoruz. Sonra buraya basınç plakamızı koyuyoruz.
Sonra da buradan böyle kazacağız. Şöyle kazalım kazalım kazalım. Tamam, ondan sonra da buraya redstone çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kızıl taşımızı da çekelim şöyle. Şöyle. Şöyle tamam arkadaşlar. Buraya o adam, o sahte Hakan adımını atamaz arkadaşlar. Bu laboratuvar havaya uçacak arkadaşlar. Burayı da şöyle kapatalım. Arkadaşlar bu basınç plakasına basmamak için çok dikkatli olmamız lazım. Köylüler sizi de şuradan çıkaralım şöyle. Hadi bakalım. Bu deliklerden geçebilirsiniz değil mi? Geçeriz geçeriz, merak etme sen. Tamam tamam. Eyvah, o bastı. Kendisi basmış. Allah kahretsin. Allah. Allah terbiyesiz. Oh. Oh. Olamaz ya, olamaz. Neyse arkadaşlar. Ya neyse boş verin. Yapacak bir şey yok. Neyse hemen gidelim buradan da, da sahte Hakan dersini alabilsin. Sen hadi bakalım şimdi sahte Hakan'ın gelmesini bekleyelim. Hadi bakalım. Bekleyelim şimdi, hadi bakalım. Köylülere o kadar fazla elmas dağıttım ki hepsi zengin oldu. Ama şimdi zenginliklerini elinden alacağım. Ve kral ben olacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Şöyle evimize gidelim bakalım. Nükleer kodları şimdi aktivite edeceğiz arkadaşlar. Şöyle girelim gizli geçidimize. Şimdi aşağı inelim. Aşağı indikten sonra da arkadaşlar nükleer kodları... Lan! Ne oldu lan? Laboratuvarıma ne olmuş lan böyle? Ulan yoksa siz... Yoksa siz laboratuvarımı mı patlattınız lan? Oğlum şimdi sizi geberteceğim. Şimdi göreceksiniz siz. Gelin lan buraya. Şimdi gel. Oha, Hakan gelsene bir. Efendim köylü. Hakan ya, şurada bir yeşil ev patlamış, sen duydun mu? Duydum. Ee, size şunu diyeyim, orayı ben yaptım. Ben patlattım. Çünkü elmas dağıtan Hakan, yani sahte Hakan aslında sizi nükleer bombayla patlatmaya çalışıyordu. Vee, nasıl ya? Biz onu iyi birisi olarak görüyorduk. Hayır, aslında iyi birisi değildi. Orada nükleer projeler falan yapıyordu. Ondan sonra büyük bir bombası vardı. Bombayı imha ettim, sonra onu... Çok iyi yapmışsın. Sen gerçek Hakan mısın? Evet, ben gerçek Hakan'ım. Ama kaçmış da olabilir. Çok dikkatli olun, temkinli olun he. Tamamdır Hakan, sen hiç merak etme. Ve temkinli oluruz. Heh, tamam güzel. Hadi bakalım. Ben de temkinli olacağım. Lütfen saklanın, tamam mı? Tamam Hakan, saklanın. Gelin buraya. Benim demek ki laboratuvarımı patlatırsınız he.
İşte bu. Şimdi bu sefer köyü kendi ellerimle öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi. Sen de gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma. Ha, takas mı yapacaksın? Yo, takas yapmak istemiyorum. Seni öldürmek istiyorum. Yürü git lan. Yürü git lan. Ben sahteyim. Ha, işte bu. Arkadaş şimdi seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum daha hala bir sürü köylü öldüreceğiz lan. Öf. Gelin lan buraya. Vallahi billahi bittiniz. Ulan siz bittiniz lan. Vallahi billahi bittiniz. Oğlum ölüm gününüz, ölüm gününüz geldi. Terbiyesizler. Oğlum siz beni ne oldu? Laboratuvara patlattınız. Nükleer kodları aktivite ettiniz. Eee ne oldu? Şimdi ben kendi ellerimle patlattım ama sizi öldüremem mi sanıyorsunuz? Hep bu köy öldür, ölecek abi. Ben öldüreceğim lan bu köylüleri. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Vallahi billahi göreceksiniz. Gelin lan buraya. Şimdi işiniz bitti. Sen kaşındın. Şimdi seni öldüreceğim. Can pis sahte. Al bakalım. Aa, işte bu. Ayağa kalk, ayağa kalk. Aa, kılıcını at bakayım, kılıcını at. Tamam attım. Lütfen sakin ol gerçek Hakan. Ha kılıcı. Wow, ne tarı kılıç. Bununla mı öldürdün lan bütün köylüleri? Evet, onunla öldürdüm. Tamam. Şimdi maskeni aç bana. Yoksa senin yoksa bu demir kılıçla bir daha gene senin kafanı geçiririm he. Tamam tamam. Tamam dur lütfen tamam. Tamam açıyorum maskemi. Tamam lütfen sakin ol. Ha? Steve? Kardeşim şaka yapmıştım ya. Alt tarafı şakaydı. Oğlum böyle şaka mı olur lan? Şuna bak, bütün köylüleri öldürdün. Aman neyse ben şu videoyu bir bitireyim. Sonra seninle hesaplaşacağız Steve. Neyse ben şu videoyu bitireyim, seninle sonra hesaplaşacağız. Tamam ya tamam, Allah Allah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte de Steve'in gerçek kimliğini öğrendik. Hadi görüşürüz. Tamam. Geldik.